Berabersiniz artık. Arkadaşlar iki defa üst üste aradık. Meşguldü. Şimdi o bizi arıyor. Alo. Evet arkadaşlar, tarlanın kenarında işte kurt böyle çıkıyor. Hayvanlar kayaların, taşların etrafında otluyor. Bak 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 bak. İsa az aşağıda, hiçbir şeyden haberi yok. Yavaş yavaş yaklaşmaya çalış.
Aa, yakaladım. Bak.
Evet. Bu sabah neden adamın bahçesine girdin? Arkadaşlar selamu aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Biraz önce evden çıktık. Daha hava kapalıydı. 2 gün önce bu orada hayvanları götürürken Polat köpeğimiz ileride ağaçların arasında iki tane çakal kovaladı. O gün videoyu alacaktım. Görüntüyü videoya almaya çalıştım yalnız kameranın şarjı yoktu. Çakallar ilk önce şu yöne koşmaya başladı. Polat şuradan gitti. Onlar aşağıya indiler ve bu oradan böyle vadi vadi yukarıya koştular. O gün yanımızda da Polat vardı. Diğer köpekler burada değillerdi. Ve şu an Polat'ın gözü yine oralarda. Yine dikkat ediyor. Daha önce orada bir şey kovalamış ve ona tecrübe kazandırmış. Şu an çok dikkatli çömelerek hareket ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi kamışların arasından böyle gidiyoruz. Daha önce şuradaki yoldan gidiyorduk. İlerisi tel örgüyle kapandı. Ve burası da kamışlardan doluydu. İnce bir yol açtık. Koyunlar gide gide yol ile harikaya döndü. Bayağı açıldı şu an. Çok temiz duruyor. Önceden böyle geniş değildi. Çok dardı. İsa, şuradakileri aşağıya indir. İkiye ayrıldı.
Polat, arkadaşın hayırlı olsun. Nerede buldun bunu? Berabersiniz artık. Evlat. 6-7 aylık. Daha yavru. Arkadaşlar bu yavru şantiyenin köpeği. Biraz önce George buradaydı. Evet. Bu orada yatıyor. George, ne yapıyorsun? Nasılsın bu sabah? Arkadaşlar George'un yarası iyileşmiş durumda. Koyun gidiyor. Arkadaşlar biraz sonra bir arkadaşımızla telefon görüşmesini yapacağız. 2 gün önce bu arkadaş, birazdan arayacağımız kişi, hayvanları otlatırken bir tarlanın kenarında bir tane kurt koyunların karşısına çıkıyor. O da kayanın dibinde. Hemen videoya başlıyor ve kurtun görüntüsünü çok yakında, çok yakında alıyor. O esnada köpekler de yokmuş orada. Ama güzel bir video çekmiş gerçekten. Kurt çobanı da görüyor, koyunları da görüyor. Ve arada çok kısa mesafe de var. Önce arkadaşı arayalım. Görüntü nasıl olmuş, olay nasıl gerçekleşmiş öğrenelim. Ondan sonra görüntüyü ekrana bırakırım. İsa, sen böyle kamerayı tut. Arkadaşlar şu an meşgul. Tekrar arıyorum. Arkadaşlar iki defa üst üste aradık. Meşguldü. Şimdi o bizi arıyor. Alo. Qavat be.
Serçava, sağ ol, bereket be
Sağ ol, rahmetli vay tebe. Kat çavani de başı.
Wallah sabi xwedê jî wan tabi. Çawa ya da çi xwedê xwedê Biraz da kar bu bekra.
Evet sorun tune. Karraşata çavne.
Vallahi hep sabır خودش دیواره طرف شکاوت که بروات ya Allah.
Ad sabır ahmet diyor da. Hodem jiber pezin wan derane.
خودش برکت خودش قوت حیوان چوا.
Hode tızanış var. Ravşa pez kaçangi boş biye.
لا لا Allah. <laughs> خلاص ترى.
Hadi hadi ka. Ravşa şimalı kegi şimalı götüler ravşa ma xoşa.
يا رب خودش مستعبد.
Hadi hadi. Tu berpazî?
Heja xwe barda paz min jî rabû video te dî min qapat kir. Min qapat ya çûm bardayê de.
Kuçkê te ne wan der abi?
Na kuçkên pazê min te dî wî alî ve çe pazê min ne bi alî min ve naç. Pazê şîr ayrıye mesela dewsa pazê şîr ayrıye pazê stewr ayrıye. Dewsa ne aynı mesela dewsa pazê stewr jorê ve ama pazê şîr xwar ve. Ya min qîz kire min dengê xwe lê kir raviya çû ya pazê yekê mala Şemê ve Mamedî hene.
Ê.
Pazê wan jî li wir bû pazê wan wir rabû xwe pazê wan dew beyndiyeka wan girtibû.
Dema bata ravî çûy ba wan şivanê çûy ba koçerê Mamediye.
He.
Çûy ba koçerê Mamediye pazekê wan girtibû.
He wala pazeka wan girtibû min rast kir.
Evet arkadaşlar, tarlanın kenarında işte kurt böyle çıkıyor. Şimdi kafasını çobana çevirdi. Yavaş yavaş süzülmeye başladı. Hayvanlar kayaların, taşların etrafında otluyor. Tekrar çobana bakıyor. Kafasını yere koydu, kaldırdı. Arkadaşımız bu görüntüyü, bu anı yaşarken yanında hiç köpek yokmuş. Köpekleri anaç hayvanlara gitmişler. Ve diyor ki tam saldıracaktı. Peşine verdim, bakırdım. Kaçıp uzaklaştı. Ve buraya yakın başka çoban varmış. Onların sürüsünde bir tane koyun almayı başarmış. Bak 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 bak. İsa az aşağıda hiçbir şeyden haberi yok. Yavaş yavaş yaklaşmaya çalış. Kendine dikkat et. Düşme. Yavaş.
Yakalarsın.
Dur bak dur dur dur.
<laughs>
Tuttum ama kaçtı bak. Elim aldı.
Yakalayamadın. <laughs> Tekrar dene.
<laughs> Tamam. Nereye?
İnanıyorum bu kez yakalarsın. Biraz canlı ol. Dikkat et kendine, hayvanları korkutma. Yavaşça.
Ama benim bakıyor. Dur dur.
Boş ver. Yine kaçırdın.
Bir dakika bir dakika.
Boş ver. Yakalamaktan vazgeç. Bırak. Bro. <laughs> Devci verdi.
<laughs> Koro ben düştüm vallahi.
Rosekini. <laughs>
Dur dur dur. Aha burada tutacağım. Burada.
Sakalda tut. Sıkı tut, bırakma.
Dur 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 dur.
İşte yakalayamıyorsun.
Ama yakaladım. Bak.
Evet. Bu sabah neden adamın bahçesine girdin?
He, söylesene.
Görseydin. Öyle bağırdım.
He.
Sesim karşıdaki dağlara kadar çıkıyordu. Hiç ses çıkmıyormuş gibi yoluna devam etti.
Sen niye yaramazlık yapıyorsun? <laughs> Baksana.
<laughs> Tamam bırak.
Hadi gidebilirsin. Sen bir daha böyle yaparsan seni döveceğim. <laughs>
Eşek nerede?
Eşek. Şuradaydı.
Arkadaşlar köpekler yine uzaklara gitmişler. Sabah daha erken evden çıkarken yanımızda Polat vardı. George sonradan geldi. İkisi bir olunca uzaklara gittiler.
Al.
Evet arkadaşlar, gün batmak üzere. Eve gitme vakti geldi. Şimdi hayvanları çağırıyorum. Yavaş yavaş bu tarafa geliyorlar. Arkadaşlar, karşımızdaki dağlarda kar var. Her dört tarafı bembeyaz. O dağın ismi Çırav Dağı. Eruh'a bağlı. Eruh Siirt'in ilçesi. Şırnak tarafına düşüyor. Bunlar eve gitmek istemiyor. Daha erken, yoksa sizi bırakırdım buraya. Dağda kalacaktık. Ama hava soğuk. Gece, özellikle geceleyin sabaha karşı. Geldiler. Aa, gördünüz. Bu eşek çok yaramaz. Önceden buralar ağaçlardan doluydu, diğer yerler olduğu gibi. Ormancılar burayı yok ettiler. Tel örgü kurup bu arada bahçe yapacaklar, ev kuracaklar. Bir yere sondaj vurup su çıkartıp bu arada yerleşim kurmaya çalışacaklar ileriki zamanda. Başka, başa, az başka dışı.
Hızlı gitmemi istiyor. <laughs> Ben gideyim. Hayvanlar orada kalsın. Hadi. Bunlar çok ağır hareket ediyor. Çünkü eve gitmek istemiyor. Geceleyin çok soğuk. Donarsınız. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Baştan sona izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ay ay ay. Ay.